Oldu mu Reyhan'ın üstü başı?
Oldu.
Baba, ben Tekin abiyle konuşayım. Alpaslan Reis'e üst baş götürsünler.
Olur. Sabah getirsin. Ha sen de git yat evlat.
Hayırlı geceler bu.
Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum Şahin Ağa. Sence ne yapmalıyım?
Artık eşeğe ters oturman lazım.
Anlamadım.
Hoca Nasreddin'i eşeğe ters otururken görmüşler. Sormuşlar, hoca niye ters oturuyorsun diye. Arkadan gelen riskleri görebileyim diye demiş. Önden gelen riskler ne olacak demişler. Onu eşek de görür demiş. Belli ki senin gittiğin yollar karışık. Hem kaplanın varisi, hem aslanın evladı, hem de Hızır'ın yeğeni. Öyle mi? Bir taraftan derinciler, bir taraftan da kimsesizler.
Bunların hiçbirini ben seçmedim.
Bence artık bir yol seçmen lazım. Belli ki şu anda bu yollar seni bir yere götürmüyor. Sen nereye gitmek istiyorsun?
Yani demem o ki, yolculuk nereye?
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Şerefim ve Allah'a olan inancımdan başka.
Hah, bu doğru bir yol. Bununla yoluna devam edersen güzel bir dünyan olur. Burada olmasa bile öbür tarafta olur. Bununla devam edersen bir davan varsa, adalet üstüne yaşarsan, duvarda resmin olmaz ama alemde ismin olur. Seçtim diyorsun.
Evet.
O zaman sana bir nasihat daha. Kimsenin sana yol vermesine müsaade etme. Yol verilen adama nereye fethederse etsin, Fatih demezler. Fatih odur ki yolunu kendi açar. Yol bulamazsa dağdan gemi indirir, Fatih olur.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.